Şimdi nasıl? Metin Bey'le ergoterapiden sonra parmaklarımın uç kısmında buradan ucuna kadar, buradan ucuna kadar, buradan ucuna kadar his etmiyordum. Şimdi de hafifçe bir his olmaya başladı buradan buraya kadar. Hafiften bir his olmaya başladı. Parmaklarımı da biraz daha iyi hareket ettirebiliyorum. Şimdi şunu göstereyim. Böyle. Bunu yapmam mümkün değildi. Şimdi bunu tutabiliyorum. Ondan sonra mesela bu şişenin kapağını açabiliyorum. Ondan sonra böyle bir şunu şöyle göstereyim. Böyle bir parmaklarımın biraz daha fazla güçlendiğini hissediyorum. Bu hareketler böyle mümkün değildi daha önce. Tabii ki daha çok da yapılacak iş var. Şöyle. Ondan sonra şunu açayım. Kabloyu alayım buraya. Bir tarafa bırakayım. Bir çocuk oyuncağı gibi bir hareketler. Çocuk oyuncağından ibaret çok da faydası oluyor. Böyle bir. Ve bunu öbür elime şöyle avucumu yapıp bir avuç alıp koyasım geliyor. Bunu antrenman yaptırmam lazım.
Böyle. İşte böyle. De bazen iki tane de alabiliyorum. <laughs> Şöyle. Ondan sonra böyle oyunuma, çocuk oyunuma devam ediyorum.
Teşekkürler. Çok güzel.